Ee, sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, biz network marketing yapanların biliyorsunuz ki e, para kazanmamızın önünde hala söylüyorlar. Ee, ne diyeyim, insanların ne diyeyim ikinci, üçüncü levelinden veya ikinci, üçüncü hattından para kazanamazsınız gibi bir şey bazı kişiler söylüyor. Bunu hem kanunen, kanunlar çerçevesinde zaten nasıl para kazanacağımız belirlenmiş, kazanacağımız belirlenmiş. Hem de dini açıdan da belirlenmiş aslında. Nisa seksen beşinci ayetinde ayeti aynen şu şekilde. Men yevşe şefaaten hasaneten lekun lehu le, yekun lehu nasibun minah minha ve men yevşe şefaaten seyyieten yekun lehu kiflun minha mekanallahu ala kulli şeyin mukita. Anlamı aynen şudur arkadaşlar. Kim bir işte aracılık ederse ona onun sevabından bir pay vardır. Kim de kötü bir şeyde aracılık yaparsa ona o kötülükten bir pay vardır. Allah her şeyin karşılığını verir. Yani dini açıdan da aslında sektörümüze bakıldığı zaman dini açıdan bile ne hiçbir şekilde sıkıntı yok. Çünkü niye? Biz insanların iyiliğini isteyen istediğimiz için network marketing'de insanlara e, hem ek kazanç anlamında hem e, kendi işini cüzi miktarda kurma anlamında bir iyilik olduğu için biz o iyiliğe vesile olduğumuz için biz buradan e, ne diyeyim para almamız da bir sıkıntı yok. Çünkü o bizim hakkımızdır. Çünkü şu e, şöyle düşünebilirsiniz. Bir örnekle açıklayayım. Hani dini konudan e, vuruyorlar ya bizi. Şöyle de açıklayayım arkadaşlar. E, siz bir kişiyi namaza başlattınız. Sevabı kazandınız. O kişi de gitti. Başka birini namaza başlattı. O da sevap alır. E siz alır mısınız? E tabii ki siz de alırsınız. E ne, ne oldu? Burada aslında o dediğiniz zincirleme diyorsunuz ya, saadet zincir, zincirleme. Ona bakarsan e, burada bile bir zincirleme var. O zaman Allah-u Teala e, haşa da İnsanlara dolandırıcılığı mı öğretmiş oluyor bu şekilde? Hayır. İyiliğe e, bak Nisa seksen beşinci ayetinde aynen şunu diyor bakın. İyiliğe aracılık ediyorsan ettiğin her şeyden bir pay alma hakkına sahipsin demek diyor aslında. Ama biz ne yapıyoruz? Biz bunu e, kendi lehimize kullandığımız için maalesef ki maalesef ne oluyor? Sonuç olarak kötü yönde kullanıyoruz biz bunu ama. Şimdi bir de şöyle bir örnek vereyim. Bir bıçak düşünün. Birisi ekmek ve döner keser insanlara hizmet etmek için. Birisi gider eşini, çoluğunu, çocuğunu keser veya öldürür. E şimdi bıçağın ne suçu var? Değil mi yani? Bıçağın aslında hiçbir suçu yok. Tam tersine insanın suçu var burada. Ama nedense bizim sektörümüzde insanın suçu yokmuş gibi her şeyi sektöre, ee, bütün suçu sektöre atıyoruz. Sektöre buluyoruz. Hayır. Sektörde bir suç yok. Şirketlerde de bir suç yok. Ha, bazı şirketlerde olabilir mi? Olur. Ee, şunu da söyleyeyim. Beni tanıyanınız varsa vardır, yoksa da yoktur. Ben bu zamana kadar iki bin on beş yılından bu zamana kadar, hatta şimdilerde dahi, ha bazen şirket ismi vermişimdir, bazen vermemişimdir. Aktif olarak sade zincir yaptığını bildiğim şirketler yok mu? Var. Hatta e, yasalara göre, göre gelir paylaşılmaması gerekirken, gelir iddiasına girdiği için gelir paylaşılmaması gerekirken e, paylaşıp da insanları çeken şirketler yok mu? Var. E, ben bunları e, ne diyeyim e, isimlerini vererek değil, sadece ima ediyorum. İsimleri önemli değil. Bu A firması olur, B firması olur, C firması olur. Ama ben e, doğruları konuştuğum için e, sektörde bazen sevinmiyorum, bazen seviliyorum ama çok şükür ki e, en azından bildiklerimi konuştuğum için ve bildiğim e, bildiğim ve emin olduğum şeyleri söylediğim için istedikleri kadar beni sevmesinler. Beni kimsenin sevmesine gerek yok. Beni Doğruları konuştuğum için beni Allah-u Teala sevsin. Kimsenin sevmesine de gerek yok. İster seversiniz, ister sevmezsiniz. Ha ben bu sektörde, network marketing sektöründe ee, neden yapmalıyız diye bir video çeksem olanca e, madde eklemek zorunda kalayım ki, ama şu var. Siz neden yapmak istersiniz? Bu soruyu siz kendiniz bulacaksınız. Bu sorunun cevabını siz kendiniz bulacaksınız. Ben değil. Ben bana göre avantajlı olması, şirket aç açmama gerek kalmadan, e, fazla vergi vermeden, yüzde yirmi stopaj vergisi, gelir vergisi vererek verdiğim için avantajlı gelebilir. Birisine e, kendi işinin patronu olabileceği için avantajlı gelebilir. Yani herkesin e, ne diyeyim, bu sektöre girişte herkesin bir bu sektörde olmak için bir nedeni olması lazım. O nedeni ben bulamam sizin adınıza. Siz kendiniz bulacaksınız kardeşim. E, çok mail atıyorsunuz, sorular soruyorsunuz. Ee, çevremdeki insanlar da sorular soruyor. Ya şahıs şirketi açacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bakın arkadaşlar, bu dönemde şirket açarsanız çok çabuk batarsınız. Network marketing yaparsanız batma şansınız yok. Ama şirket açarsanız büyük bir riske girmiş olursunuz. Ee, ve batmanız tek bir hatanıza bakar. Çünkü arkanızda koskocaman bir şirket yok, bir ekip yok. Daha ekip oluşturmamışsınız, şirket şirketin ee, ne diyeyim, ne üzerine faaliyet göstereceği, hangi ürünleri satacağı, bunları e, oluşturmadan ben şirket açacağım, e, kağıt üstünde yeter hesabı yapmanız zaten başlı başına bu nedir? E, ben insanları dolandıracağım, şirketi kapatacağım, bir daha dolandıracağım. Aynı tosuncuk gibi yapacağım hesabına gerek. E, bu da şöyle diyeyim, bu da müşteri kaybına neden olur ve müşterinin güvenini zedelemek olur. Müşterinin güvenini zedelediğiniz için de mecburen yani hem devlet nezdinde hem müşteri nezdinde hem devlet nezdinde e, dolandırıcı olarak e, gözükürsünüz. Onun yerine en azından e, fazla para harcamadan yapabileceğiniz, fazla e, sermaye gerek kalmadan yapabileceğiniz e, bir iş fırsatı bulun. İş fırsatı değerlendirin. E, günümüz dünyası ve yeni dünya düzeninde e, klasik işlere yer yok. Ve iki bin yirmi beş yılına kadar e, birçok meslek e, yok olacak. O iki iki dört, çünkü yeni dünya düzeninde e, internet eksenli işler yaygınlaşacak ve kendini en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, kendinizi geliştirirseniz yeni dünya düzeninde var olursunuz. İnternetle aranız iyi olursa yeni dünya düzeninde var olursunuz. Ve en önemli şeylerden bir tanesi ne söyleyeyim? En önemli şeylerden bir tanesi de şu. Satış yapmayı öğrenmeniz lazım. Online olarak da satış yapmayı öğrenmeniz lazım. Yani ekran üzerinden satış yapmayı öğrenmeniz lazım. Yüz yüze de satış yapmayı öğrenmeniz lazım. Telefonla satış yapmayı da öğrenmemiz lazım. Yani bunun hepsini öğrenmemiz lazım. Yani satış deyince e, insanlar aslında korkuyor. Korkmanıza gerek yok. Bu dünyada e, herkes zaten satış yapıyor. E, yapmıyor musun kardeşim? E, yapmıyorum. E, yapıyorsun kardeşim. Ya nasıl yapıyorum? Sen ee, bir iş görüşmesine gittiğin zaman nasıl giyiniyorsun? Takım elbisen gıcır gıcır, kravatlı, kravatını takmışsın, takım elbisen ütülü gıcır gıcır, ayakkabını desen cillop gibi boyamışsın. Gidiyorsun iş görüşmesine. Ya oranın insan kaynaklarını ya da patronla birebir görüşebilirsen patron aslında kendini satıyorsun. Anladın mı? Patrona kendini satıyorsun. Bak ben böyle iyiyim, şöyle iyiyim. Anlatıyorsun, bir yandan da kıyafetine baktığın zaman adam ne diyor? Bu işi alınır. Bu, bunu ben almalıyım diyor. Yani aslında seni alıyor. Seni satın almış oluyor bir, bir, bir nevi. Artı hiç mi ürün öne, önermiyorsunuz çevrenize? E, öneriyorsunuz. Bakkaldan, marketten bir şey aldığın zaman, memnun kaldığın zaman çevrenize önermiyor musunuz? Öneriyorsunuz. Gidip alıyor mu? Alıyor. E, e sizin sayenizde o ürünü, o mağazadan o ürün satıldı. Niye size o market, mağaza her neyse niye size komisyon vermiyor? Niye size bir yüzdelik vermiyor? Bilmiyor değil mi? E, bilse bile verir mi? Şu, şöyle diyeyim, vermez. Çünkü neden vermez? Kârından adamın size çıkartıp da yüz lira iki yüz lira vermesi adama zarar olarak gelir. Ama aslında zarar değil. Daha çok müşteri çekebilir bu şekilde ama bizim şu anki bulunduğumuz Dünya düzeninde maalesef ki bu şekilde. Ee, adamların tek şeyi şey, benim cebimden iki yüz lira üç yüz lira çıkarsa zarar edeyim düşüncesinde olduğu için e, çok şey yapıyorlar. Ama dediğim gibi e, ne network marketing, bakın network marketing sektöründe e, pay almadan e, bazı fetvacılar konuşuyor, güzel, dini açıdan da güzel konuşuyorlar ama bilmeden konuşuyorlar. Niye? Çünkü bir işi sen e, o kişi, o hocaya veya o fetva veren kuruma, kuruluşa işi gidip de e, yanlış sorarsan yanlış fetva alırsın. Doğru sorarsan doğru fetva alırsın. E biz ne yapıyoruz? Bizim e, genellikle hocalar da dahil genellikle gittiğimiz zaman aynen şunu söylüyoruz. Bakın aynen şunu söylüyoruz. Ya ben böyle bir işe girdim. Tamam. Nasıl yapılıyor diyor. Ya ben e, oradan bir ürün alarak girdim. E tamam, ürün alarak girmen doğaldır. Normalde bazı hocalar yok ürün alarak giremezsin falan dese de doğaldır. Çünkü sen o firmanın, o şirketin hem marka markasını almış oluyorsun, hem e, işi de almış oluyorsun. E şimdi markayı al, markayı küçük bir miktarı alıp almak demek büyük bir şey demek tabii ki bu dönemde, bu bu dünya düzeninde. E sonra ne oluyor? Ben iki üç kişi buluyorum, on kişi buluyorum. E ondan sonra ben hiçbir şey yapmıyorum. Onlar çalışıyor, ben kazanıyorum. Dediğin zaman zaten otomatikmen e, bana da bunu söyleseniz ben diyeceğim tek şey, ben böyle öğrenmedim bir. İkincisi, bu şekilde yapıyorsan zaten e, direktmen haramdır diyeceğim. Çünkü niye? E, şu an bile hani YouTube, e, Instagram'da birkaç kişiye böyle takip ediyorum. E, fenomen olmuşlar artık. Diyorlar ki ben şu şirkete katıldım. Siz üç kişi buluyorsunuz. Ben ben üç kişi üç hata üç tane satış organizasyonu kurabiliyorum. Siz de üç tane satış organizasyonu kuruyorsunuz. Yani burada ne var aslında? Burada şu var. Ben insanların üstüne yatıyorum, onların üstünden para kazanıyorum mantığı çıkıyor bu sefer. üç kişi buldum, tamam ben daha bir şey yapmayacağım. E, öyle düşünüyorsan e, network marketing sektöründe üç kişi buldun, beş kişi buldun, on kişi buldun, distribütör yaptın, ondan sonra hiçbir şey yapmayacağım hesabıyla düşünenlerin hepsi e, haram işlediğinin ve bu sektörü caiz olan bir sektörü caiz değildir, yani haramdır noktasına getirdiler. Biz bunu yıllardır e, dile getirmeye çalıştık. Hala da getiriyorum ama e, maalesef ki bizim insanımız gerçekten anlamıyor. O yüzden diyeceğim şu ki artık e, öyle kişilere inanmayalım. Sen üç kişi al, ben üç kişi aldım, daha, daha da kimseyi almıyorum. Sen üç kişi al, ondan sonra kimseyi alma, sen de onların sırtına bin, onların sırtından para kazan hesabı çıktığı zaman o tip dolandırıcılar gel. Ya bu ne demektir ya? Bu ne demektir? Yani üç kişi aldım, daha çalışmayacağım. Ne yapacağım? Ben sadece kampanyalarımı duyuracağım, ürünümü satacağım, başka hiçbir şey yapmayacağım. Onlar çalışacak, ben parayı götüreceğim. Bu şekilde düşünce, düşünceleri aslında birçok şirketin bu şekilde. Ama ben ne diyorum? Bir, benim şirketimi sormayın. Benim şirketimi hiç sormayın çünkü ben şirket hakkında bir şey söylemem. Çünkü ben tarafsız davranıyorum. Videomda tarafsız davranmaya çalışıyorum en azından. Ha, şirketimin hakkında soru sorarsınız. Ha, yakın bir zamanda e, şirketim hakkında güzel bir video çekeyim. Ama şu an değil. Şu an yeri ve zamanı değil çünkü. O yüzden diyeceklerim bunlar. E, dikkat edin. E, şöyle diyenlerden şöyle diyenlerden kesinlikle ama kesinlikle uzak durun. E, sen üç, ben üç kişi alacağım, sen üç kişi alacaksın. Böyle sizin gidecek. Onun haricinde hiçbir şey yapmayacağız. Oturduğumuz yerden para kazanacağız diyen ve otur üç kişi aldıktan sonra hiçbir şey yapmayacağız. Ben sadece üç kişiyle ilgileneceğim, diğerleriyle ilgilenmeyeceğim diyen kişilerden uzak durmanızı önemli tavsiye edeyim. Çünkü yoksa yarın öbür gün o şirkete e, soruşturma açıldığı zaman siz de suçlu konumuna düşebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haberiniz olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yani en azından network marketing sektörüyle alakalı bütün birçok e, konu başlığını bir anda e, ne diyeyim, hepsine bir anda değinmeye çalıştım elimden geldiğince. Ha, daha fazlası da değineceğim ama e, bu aralar çok yoğun bir döneme girdiğim için fırsat buldukça çekiyorum videolarımı ve fırsat buldukça canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Ha, e, bir Mart'a kadar fırsat buldukça ne kadar video çekeyim bilemiyorum. Ama e, şunu biliyorum ki bir Mart'a kadar çok az bir video gelecek. Belki Nisan'a kadar çok az bir video gelecek. Ama Nisan'dan sonra e, Allah'ın izniyle haftada bir, iki veya beş video da gelebilir. Canlı yayın da gelebilir. Haftada beş haftada beş gün canlı yayın da yapabiliriz. Yani bir şeyler, güzel bir şeyler olur. Aklımızda e, güzel bir proje var benim aklımda. Bu kadarını söyleyebileyim ama güzel günler e, ve bol kazançlı bereketli günler yakındır. Bizi takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Gözlerinizden öpeyim.